Beşinci operatör metot sorumuz. Önce homojen çözümü ya da karakteristik çözüm bulalım. A kare artı 4 eşittir 0. A kare eşittir eksi 4. O zaman A1 2 eşittir eksi artı 2'yi çıkacaktır. Bu durumda karakteristik çözüm ya da homojen çözüm C1 cos 2x artı C2 sin 2x şeklinde olacaktır. Eğer belirsiz katsayılar metodu ile yapacaksanız özel çözüm şu formatta olacaktır. A tane e üssü x artı bx kare artı cx artı d. Bunları yerine yazıp iki kere türevini al, yerlerine yaz. Ondan sonra a'yı, b'yi, c'yi, d'yi bul. Ama biz tabii ki operatör metodla yapacağız. Özel çözüm eşittir 1 bölü d kare artı 4. Önce sağdakini yapayım. 3 e üssü x artı 1 bölü d kare artı 4 x kare olacaktır. Birincisi oldukça kolay. D yerine e üssü x'te x'in katsayısı olan 1'i yazdığımız zaman 1 bölü 1 kare artı 4 5 yapacaktır. Yukarıda da 3 var. O zaman şöyle yazalım. 3 bölü 5 e üssü x olacak. Peki burayı ne yapacağız? Bu tarafı ise bölme işlemi yapacağız arkadaşlar. Neyi neye böleceğiz yalnız? Ters yazacağız. Unutmayalım bunu. 1'i böleceğiz 4 artı d kareye. Bazı öğretmenler bunu 1 bölü 1 eksi x, 1 bölü 1 artı x'e çevirmeye çalışıyor. Gerek yok arkadaşlar. 1'de 4 ne kadar var? 1 bölü 4 kadar var. Yalnız unutmayalım. Bakın x kareye biz şu anda türev operatörüne çevirmeye çalışıyoruz. X karenin birinci türevi 2x'tir. İkinci türevi 2'dir. Üçüncü türevi 0'dır. O zaman d küplüğü bulmaya gerek yok. 1 bölü d küp zaten 1 bölü d küp değil pardon. D küp x kare 0 olacaktır. O zaman d küpe kadar bulmaya gerek yok. Bölelim 1'i 4 artı d kareye. 1'de 4 1 bölü 4 kadar var. Çarptığımız zaman burası ne olacak? 1 olacak. 1 bölü 4 çarpı 1, 1 artı d kare ile 1 bölü 4'ün çarpımı d kare bölü 4. İşaret değiştir, topla.
D kare bölü 4 oldu. D kare bölü 4'te 4 kaç kere var? Kolay. D kare bölü 4'ü 4'e bölün arkadaşlar. Demek ki d kare bölü 16 kere varmış. Eksi artı hatası yaptık mı bakalım. Aa, burası eksiydi arkadaşlar. O zaman burası da eksi olacak. Peki gerisini bulmamıza gerek yok. 1 bölü 4 eksi d kare bölü 16 ya x kare operatörü uygulayacağız. Yani türev operatörüne dönüştü. 1 bölü 4 tane x kareden buraya devam ediyoruz. 1 bölü 4 x kare gelecek. Peki x karenin ikinci türevi nedir? İkinci türevini aldığımız zaman dx kare 2x. D kare x kare ne olur? 2 olur. 2 ile de eksi 1 bölü 16 çarpılıyor. O zaman eksi 2 bölü 16 gelecek burada. Bundan sonrakiler yazılmaz. 0 gelir. En son sonucumuz bu da arkadaşlar. 2 bölü 16 sadeleşir. 1 bölü 8 olur. Genel çözüm bulmak için de karakteristik çözümle özel çözümü toplayınız. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakınız.